Neredesin Pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden Birçok dostum gayrimeşru ticarette Haftada bir karakollarda ifade O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle Dolanıyor inan hala memlekette zaman sadakatten Değil sanat yazdıkların yasa dışı eh, Mahallende yoktu hayat parıltısı Nasıl aldım ve rahat diye soranlar eh, Mahkemede ifademin meraklısı Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin varoşları siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Huruma silahtan tehlikeli bugün aynen tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen hepsi barış asımları mahalleme vay be çıtır çıtır yediler o insanları aynen aynen, aynen. E, biz kötüyüz aynen biz kötüyüz aynen e, biz kötüyüz aynen biz kötüyüz aynen Kırık kafak gece kondum e, Kirli kontak kanlı rolex sahip oldum tarih Düşer tetik bir gün sana tarih, tarih olur Para değil parasızlık bozar oğlum Bahsi geçer haberlerde fail meçhum e, Yerler seni bir sokakta sanki kaju uh, Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dediklerini hep oldu kuzu. oldu kuzu Değil sanat yaşantımda yasa dışı Tat parıltısı. Tatlı geldi sana para hışırtısı Bir gün biter adaletin kış uykusu Hayat sizin şehir sizin para sizin aynen Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen Abi de siz kralda, siz paşa da siz aynen Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Aynen. Biz kötüyüz aynen